Dede, ben bugün telefonumu kaybettim.
Niye kaybettin?
Daha doğrusu tuvalete düşürdüm.
Sinancığım dikkat etsene. Niye düşürüyorsun?
Bir şey olmaz. Deden sana yenisini alır.
Ünsal Bey, Aylin Hanım geldi.
Ha, çalışma odama al. Hemen geliyorum. Getirdin mi fotoğrafları?
Küçük bir aksilik oldu Ünsal Bey.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Doydum ben anneanne.
Sinancığım bir şey yemedin ki.
Şimdi ben bir açtım makineyi, içinde hafıza kartı yok. Sonradan uyandım tabii. Meğer bu ikisi bana kumpas kurmuş. Fotoğraflar da gitti.
Hay Allah. Hepsi mi gitti?
Hepsi değil Ünsal Bey. Bu hafıza kartı dolunca ben yerine yenisini takmıştım. Onu çalmışlar. Asıl mallar burada.
Ver bakayım şunu.
Heh, işte burada. Bu adam Bahri Umman, zaten tanıyorsunuz, mafya babası. Sizin damat da onun adamı olmuş. Galiba şoförlüğünü yapıyor.
Allah! <laughs> Şimdi elime düştü Poyraz Efendi. Yandın, bittin, kül oldun. <laughs> Aferin sana, aferin. Yarın gazeteye geliyorsun, senin terfi işini konuşuyoruz.
Çok teşekkür ederim Ünsal Bey.
Hadi bakalım. Bak, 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 bak. Yediği haltlara bak. Bu adam kim biliyor musun? Ha? Bahri Umman. Katil. Mafya.
Poyraz'ın ne işi var bu adamların içinde?
Ne bileyim ben. Dikiş tutturamayınca yanaştı herhalde.
Ünsal, yalvarırım Sinan bilmesin. Mahvolur çocuk. Nasıl açıklarız?
Niye bilmeyecekmiş? Bilsin babasının ne mal olduğunu. Bilsin de aklı başına gelsin. Baba baba diye koşturuyor peşinden. Biz okutalım, biz büyütelim. Ondan sonra bizim kıymetimiz bilinmesin. Yok öyle ya ama.
Ünsal, Sinan'ı karıştırma bozuşuruz. Sen şimdi ne yapacaksın onu söyle.
Canım önce adam gibi konuşacağım. Baktım laf dinlemiyor. Atacağım hakimin önüne fotoğrafları. Hadi bakayım alsın velayeti o zaman.
Efendim, Poyraz Bey geldi.
Al kızım al. Al. Kapıda kalmasın sevgili damadım.
Hazretleri buyur etti mi? Gelebilir miyiz?
Oo bak Canan. Sevgili damadımız gelmiş.
Oho Ünsal Bey. Hayırdır, kafanıza bir şey mi düştü?
Aa, niye öyle diyorsun Poyraz'cığım? Bak ne güzel bir gün.
Ünsal Bey uzatmayın da sadede gelin. Ne oldu, niye çağırdınız beni?
Bak Poyraz'cığım.
Bizim meslekte, gazetecilikte bir ilke vardır. Haber sana gelmezse sen habere gidersin.
Ya. Acaba bu ilkenin peşime taktığın muhabirle bir alakası var mı?
Neden olmasın?
Hı? Sen bunu diyorsan bundan sana bir şey çıkmaz. <laughs>
Hem de nefis bir haber çıkar. Sekiz sütuna manşet.